Arkadaşlar Emre ile beraber uzun bir aradan sonra tekrardan Evet arkadaşlar, Emre ile beraber uzun bir aradan sonra tekrardan video arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Mehmet'le beraber oynayacağız bugün.
Emre'ye ana hesabını gösterememişti arkadaşlar. Şimdi Emre ana hesabında galiba. Emre ana hesabındasın değil mi?
Evet.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar.
43 tane karakterim var.
Bakın arkadaşlar hemen dur. Hemen bir arkadaşlar. Çift dur. Emre sen beni çağır. Evet arkadaşlar, Emre geldi. Gördüğünüz üzere birazcık kupa kasacağız arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar 5 kupa sonra Kenji'yi
Arkadaşlar size Amber çıkardığımı söylemiş miydim? Amber'ı çıkarmıştım arkadaşlar. Ben en son Lily'de şey almıştım. Yıldız gücü almıştım. Yıldız güçleri. Dur bunu alalım, bu daha iyi. Başka Spike aldım.
temizlik görevi yapalım bence.
Bence de arkadaşlar.
Ben de en son şunu almıştım arkadaşlar, ismini. Pek
Temizlik görevinde acaba ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Aa, Emre Angela'yı almış arkadaşlar. Ben de o zaman Amber'la oynuyorum. Durun ama.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Tamam. Amber'a bir tane. Tamam arkadaşlar, girelim. Evet arkadaşlar, ilk maça giriyoruz. Emre ile
Eski günlerdeki gibi.
evet arkadaşlar, eski günlerdeki gibi videolar. Aga be arkadaşlar.
Looking for a snack.
Anlaşılan Emre 20 kişiye gidiyor. Alo. Aa, hiç ölmeden baba doluyor ya. O dolan şeyleri yapma. Baba baba üstteki şeyin dolmasını bekle. Dolmasını bekle üstteki şeyin.
You got served.
Evet arkadaşlar. Ölmeyin. Dur dur, öldürmedi. Aa bak öldü. Arkadaşlar. Bam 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 bam.
No, you didn't.
Hayır. Dur dur. Dursun. Tamam. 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 Gel. Durun arkadaşlar, şu burgerleri alalım. Dolmasını bekleyelim. Hemen bak şöyle. Karşıya da arkadaşlar çıkan boss geldi. Ama zafere 7 çöp. Bekleyelim bir.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Gel gel gel. Oo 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 arkadaşlar.
I'm just winging it.
Bir de şu an Emre de kayıtta. Emre'yi izliyorsunuz. Of, öleceğiz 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 öleceğiz. Hayır hayır.
Şu Ember Mehmet ölme, kazanırız. Benim ölmemem yeter.
Ya tamam. Kaç. Tamam, bitti ki oyun. Almaya gerek yok. Almaya gerek yok. Ve bitti. Evet arkadaşlar, ilk maç güzel oynadık.
25 oldu.
Rakibi tebrik ederim.
So
Hemen şöyle girelim.
Tekrar oynamaya başlasam iyi olurdu.
O destansı arkadaşlar.
Bu size gelsin. Şuradan arkadaşlar.
Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar gerçekten ya. Aa, dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Bakalım neler var.
I'm here to slay. Get out of my way.
Arkadaşlar bu arada çok şanslıyım. Benim Kenji'm var.
Seri bu. Hayır. Seriyi sıfırlayacağız mecbur arkadaşlar. İyi, 30 şey. Beleş yani. Nani'yi de açmaya biraz bile olsa yakınlaştırıyor. Tamam. Karakter değiştirelim mi?
Gerek yok bence.
I am the drama.
Bence şey alalım arkadaşlar burada.
Arkadaşlar ben en şeyimi arıyorum ve Edgar'ım Max Max Max.
Later, I guess.
Emre çok kupa gider ha. Arkadaşlar ben hangisini ya? Keşke canlı yayın açsaydık. Maisie alalım bence. Bence Maisie alalım arkadaşlar.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Maisie'yi seviyorum hep. Maisie'nin oynanışı çok güzel.
Armed and ready.
Evet arkadaşlar.
Ha, tamam. Arkadaşlar hepinizden özür dilerim, bir şey baktım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle son 4 abonem kaldı. 30 abone.
Evet arkadaşlar. Emre'ye de abone olabilirsiniz yani.
Hocam aman arkadaşlar Mehmet'in de şeye az, çok az kaldı.
110 arkadaşlar. 110'a çok az kaldı.
110'a bir abone kaldı.
Adamın şeyi de. Emre kaç Emre. Hayır. Öldürün şunları. Ölmeyin ölmeyin. Oha, ayıya bakın arkadaşlar. Ayın taramalı tut. Adamın ayısı taramalı tufesi arkadaşlar.
Şu an yeniliyoruz.
Hayır, çok kötü.
Ayı arkadaşlar adamın ayısı var ya, 3 kişiye bedel ya.
Nasıl bir yıldız gücü? Hayır, yenilgi altı çöp kaldı. Arkadaşlar yemin ederim böyle bir şey olamaz ama. Nasıl bir yenilgi?
Tek tek toparlayalım.
Even losses for something.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten Nita'nın ayısı çok kötü ya.
Tarih arkadaşlar, dur, bunun yıldız gücünü merak ettim.
I fear nothing.
Yıldız gücü nasıl acaba? Hiper ayı. Nita'nın ayısı daha hızlı saldırır. Saldırılar arasındaki süre 60 azalır.
Nita nerede?
Aa of. Evet arkadaşlar. Emre'nin de ekranda görüyorum arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar bu arada yan yanayız şu an.
Only my heart is stronger than my blade.
Arkadaşlar.
O zaman karakterleri değiştirelim.
Give me some sugar.
Ben yakın alayım. Bir alayım ben de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de neydi ya? Emre ile ilk beraber canlı, yok canlı diyorum. Videomuzda arkadaşlar canlı yayınlarda olmamıştı. Nedeni 100 abone ya da yok 50 ya da 1000 abone olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu ben de bilmiyordum. O zamanlar da daha iyi. Birimiz 20 idi, birimiz 10'du yani ikimiz de çok az aboneydi. Abone değildik. Şimdi belki arkadaşlar atabiliriz canlı yayınlara.
Arkadaşlar benimki 50 abonede gözüküyor. 50 abonede atacağım ben. Şu an 26 aboneyim, çok az kaldı yani.
Evet arkadaşlar.
Abone olursanız çok çok az kalır. Canlı yayını sevenler.
Hey, show some respect.
Evet arkadaşlar.
Öldüm.
Oha arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Üçü ay yan yana ya.
Arkadaşlar ben Emre'yi seçiyorum ya. Kenji'yi seçeceğim. Emre ya.
Boring. I'm so overpowered. About this.
Aslında değil de. Az kupa, en az kupa derken Amber alayım ya. Ama Amber'la da oynamak istemiyorum şu an.
Bunu açtım abi, Brown Key'i. Ona göre karakterler seç.
Byron.
Potential satisfaction guaranteed.
Emre sana can basarım böyle. Arkadaşlar Emre tam yapıyor.
Arkadaşlar ben Frank'la öldüreceğim. Mehmet bana can basacak.
Canı fazla yapacağım.
Evet arkadaşlar vurduk. Vuramadık. Hayır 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 hayır. Emre geçin ya, adama vuramadık. Arkadaşlar bizim bu Max ne yapıyor? Topu tutabilirdi orada.
Oh, you better bring it.
Yok arkadaşlar, o Max yüzünden yedik ilk golü. Böyle bir şey olamaz yemin ederim. Tamam şöyle gitsin.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım ki yedek hesabımda bile Leon. Ben de
Arkadaşlar Emre bence gel yedek hesaba geçelim.
bence de yedek hesaba geçecek.
Evet arkadaşlar yedek hesaba geçiyoruz.
Bakın ben bekledim.
Evet arkadaşlar benim yedek hesabı biliyorsunuz zaten.
Arkadaşlar neden böyle bir isim koyduğunuzu sormayın. Çünkü biraz saçma bir isim olabilir. 17 koydum adımı. Çünkü kuzenime söz vermiştim. Bir tane maçta kaybedersem adını 17 yapacaksın dedi. Ben de yapmak zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar hemen Emre'yi görün. Hemen arkadaşlar kare kodu tarıyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere taradık. O 11. dakikaya gelmişiz. Evet Emre davet et beni.
Watch out!
Şöyle beraber oynayalım birazcık.
Here I come!
Bence o benimki.
31 karakteri var. Oha arkadaşlar. 1000 abonede 31 mi? Kaç? 31 karakteri var. Oha.
Arkadaşlar 1500 kupa olmasına rağmen 31 çok şanslıyım, karakterlere bakın ya. Bende çoğu yok. Arkadaşlar bende olmayan karakterleri söylüyorum. Leon yok, Tara yok, Bo yok.
Leon var. Arkadaşlar Leon var.
Check out my pincer maneuver!
Görmediniz mi arkadaşlar bakın.
Bu ana hesabımda.
Bilmiyorum. He, ana hesabına mı diyor? Tamam arkadaşlar.
Bo yok, Tara yok, Leon yok. Ondan sonra şu Hank yok.
Check out my pincer maneuver!
Bu kadar. Gerisi.
Evet arkadaşlar benim de karakterim zaten çok az. Birazcık şey yapalım.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Arkadaşlar
Ben
Arkadaşlar bu hesapla arkadaşlar canlı yayın açacağız. Emre 2000 kupa olacak canlı yayında. Ben de hatta yok arkadaşlar, değiştirelim. 2500 olsun bence. 2500 arkadaşlar, ben de 2000 olayım bence arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar ben 1500 kupayım olduğum için.
Hatta yok, sen fazla oluyorsun yine.
I'll give you shrimp cocktail.
O zaman arkadaşlar şey yapalım. Emre 4000, ben 2500. Kabul mü?
Bence arkadaşlar bence 4000 çok fazla, 3000 yapalım onu.
Tamam, Emre 3000 arkadaşlar, ben de 2000 olacağım. Hemen Hemen basalım.
Başlayalım hemen.
Aa, dur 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 dur, bunu yapma Emre. Arkadaşlar ne yapsın Emre? Bence hesaplaşma ya.
Give me a beat.
Az kupalı karakter al.
8 kupa.
Ama ben yapabiliyormuşum. Burada.
Time for a shrimpy skirmish.
Tamam.
Arkadaşlar birimiz 8 kupa, birimiz 303 kupa.
Evet arkadaşlar. Olamaz mı Emre, adı üstünde yani.
Yedek hesap.
Yani adı üstünde. Yedek hesap ya aldık. Diğer hesap kaybolursa bu hesap oynuyordu.
Ready.
Hemen şöyle bir gidelim. Bam. Arkadaşlar bir de pro söylemeyek mi Emre?
Yok, bence söylemiyorum arkadaşlar, boş yere. Arkadaşlar ben bir YouTube'la şu an savaş yapıyorum. Desteğinizi beklerim.
Söyleyelim Emre adını.
Bence söylemeyelim çünkü
Ayıp olur.
ayıp ya.
Emre vur. Arkadaşlar öldük öleceğiz. Emre vur Emre. Tamam arkadaşlar alır.
Handle the crust.
Neyse arkadaşlar.
Really
Canlı yayına gireceğiz arkadaşlar ve
Bir şey çıkar mı?
çıkmaz, ben direkt ediyorum.
Aa, destansı gizemli olmadı arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum canlarım.
Bye.
Bay bay.
Tamam, gel canlı yayın.